Intense sex. Nine.
Lee Sin ve Ahri. Hem. Hem hem hem. Hemene hemene hemene. Seni mi kıracağım Rengar mı diyorsun? Al. YouTube'dan video da isteniyordu. Belki YouTube'a video atarız bu maçı. White fire. Stamina. MTB. Kamine Fotoğrafı white fire. Ne paketi ne diyorsun lan? Oğlum hep unutuyorum flash çarpımın yeri değişik ya. Böyle oynadığım 3. maç. Bana çok hissettiriyor biliyor musun? Okey. Senin çarıdan çıkıp redime smite atması yok mu? Lee Sin oraya gidecek ha. Böyle değil, şunu şöyle patlatacağım. Burada görüş varmış. Hani oğlum görüş yok. İkisinin oraya gitmedi buraya. Bu arada. Tam midden geldi. Buraya mı koşsam acaba direkt? Geliyorum. Flash'ım da var. Minyona atlayacağım ilk önce. Atlayamadım minyona. <laughs> Çaresizlik be dostum. Pıt pıt. Güzel güzel. Serisinden temizinden. <laughs> Serisinden bir Blue'umuzu da dızlayalım. Sanırsam botun speli yok. Gromp'u alacağım. Neredeyse 5 olmuş olacağım. Belki 5 de olurum hatta ya. Olurum olurum. Ulti ile bir daha bota gideceğim. W basıp ulti basacaksın ki daha hızlı. Görüyorlar ama geldim yani. Tuttum eyle. Kes bunları bir daha. Kontrol totemi gösteriyordu da beni. İki tane kontrol totemi var şurada. Rakip AD carry'i oyundan soğuttuk diyebilir miyiz? Şimdi seriden evet. Bu yüzden o kostümü aldım lan. Hayır, sesleri çok güzel. Ben bu iki rengar ne mekayı seviyorum ne şeyi seviyorum. Gecenin şey bilmem neyi yine iyi de. Gece avcısı yine iyi de. Ya kostümünün o kadar sevmiyorum yani şey. Işık muhafızı rengar çok güzel ya, bir gelse. Bir edimizi de dızlayalım. Yok lan öyle daha güzel. Ben duymuyorum şu anda da. Yayındayım diye. Sesini bayağı kısmışım. Yoksa çok gidiyor yayına. Ben de %1'de şu anda ses. Bir daha bota mı gitsem, bak bota ala puşluyor ya. Gittikçe gidesim geliyor bota şu anda. Ama başka lane'lerden de biraz stack alabilseydim iyi olabilirdi. Gitmiyor ya. Belki scuttle alınmış mı acaba? Burada scuttle var da. Alınmamış. Şu tarafa doğru gelsin. Lee üstte değil, botta lan. Farkındayım da bizimkiler inatla agresif yapıyor. Q'muzu şimdiden bir basalım yoksa süresi bitecek. Alıyorlar. Çok güzel. Güzel oynadılar büyük ihtimalle. Orayı çok izleyemedim de Scuttle'ı o kadar canlı az bırakmıştım. Bozmazdım yani. Buradan ilk kuleyi şimdi aldık. Arka ayaların Rengar kuleyi yok ediyor. Yok yok. Pıt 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 pıt. İlk kule geldi buradan yani. Gelmeme ihtimali dahi yok.
Seni bir reset alacağım. Gold'umu harcayacağım. Gold'um çok var üstümde. Ya da gel lan başlayak. Niye oğlum? First Tower. İlk kule adı üstünde, ilk kule. Oğlum rakip tapa bak lan, canı bir. Kes bunu kes, sattı bu. Bunu da kes. Ahri bana bir otomoto atak yapsa, bir şey yapsa, bir görsem yani flash atacaktım oraya. 4 siteyim ya, ölmezdim. W'mu bekletecektim. Neyse reset alayım, şuraya gideceğim ya. Kayıp rakip atayım da. Bir baksınlar ya oraya. Ayreli agam oraya bir baksan çok güzel olabilir. Midimiz öldü bir tur. Malphite siteyi yok bende de yetişemeyeceğim Malphite'a. Dümdüz oraya koşuyor. Bana gel. Ah be, ultimdeki zırh deşmeyle atlasaydım daha farklı olabilirdi de. Oynayacak mısınız bana gençler? Gelin oynayın bana ya. Oynayın bana hadi ya. Zevksizsiniz bak. Oynayın bana bir ya. Bana bir oynayın ya. Ne askerliği oğlum? Askerlik ne alaka? Lan şeyimi niye alıyorsunuz ya? <laughs> İkimize de tutturmayı düşünüyordu da ben bir tur ona doğru döndüm böyle bir. Hadi double. Ah! Oğlum bir bakın la, bir bakın la. Lee Sin'in kickinden olmasaydı ben orada ölmezdim bile Swain gelene kadar. Ha. Hiç ölmezdim orada. Lee Sin kick attı, W'yu çeviremedim o an ya. Hatta W atamadan bir an ölüyordum neredeyse. Yok. Aslında şey de var bizde, Swain de var. Alması lazım rakibin de almıyorlar. Tabii ki de o kadar can yenilemez. Ama genelde Rengar tek olunca ben çok nadir gördüm. Sadece Rengar için anti-heal alan. Beni tanıyan bazıları alıyor ama yani biliyor Rengar'ımı. Ama bizde Swain artı Irelia da var yani, almaları lazım bir yandan da. Sadece ben yokum.
Şöyle bir ultimizi bir basalım. Lee Sin Jake ne haber? <laughs> Lan ya abi ya. <laughs> Atladığım gibi kiki koydu kafama böyle. <laughs> Seni bile itelim. Ağzımıza vurdu böyle direkt tekmeyi. <laughs> Şimdi buradan bir tane de shitbow bitirdik mi var ya. Üstüne bir tane Navori kana susamış. Açılmaz ya. Kapımız yine öldü. Geliyorum da sen gittin bile ya. Sana kıydılar be agam. O direkt exhaust atıyor kafama. Ultimizi bir açalım. Abi minyon atlamak istemiş. Hayır hayır, minyon atlamak istedim. Minyonlar öldü ya. Tam minyona kilitledim, minyonlar öldü. Abi kitlemeyi oraya doğru götürüyordum böyle, oto ata atıyor ya, minyonlar da gitti orada. Takım aldı ya. Orada ben Ahri'nin şey yapacaktım, minyonları atlayıp Ahri'nin E'sini doşlayıp şey diyecektim. Abinin mekaniklere gel filan. Hani orayı diyeceğim kelimeyi bile o an kurguladım beynimde yani. Burada bize seriden bir tane Navori ver. Navori kanoslamış yapacağız. Ardından ruh gömleği patlatacağız bir tane de. Kalkan yayı aldım bile oğlum. Oğlum çaldırmayın, geliyorum la. Aman ha. Aman ha. Vursalarmış Jinx ultiyle Abi çok erken çarpattım la, bir bakın. He. Ruh gömleği zaten yapacağım. Ruh gömleğisiz rengar oynamam ki ben. Çok nadir oynarım rakip full AD ise. İtem. Gel bakayım buraya. Oğlum her yere kontrol totemi atıyorlar. Her yere ya. Jinx'e yetişir miyim acaba da? Rengar'ın şimdi hareketi çok düşük bir çar ya. 60'tır büyük ihtimalle base'i. Aynen 60.
Beni yine seriden biteyim. Ya da Bloom'u alacağım. Kurtları da alacağım. Şurada Scuttle var, onu da alalım. Base atacaktım da vazgeçtim. Jinx'i teke düşürürüm şurada ya. Abi Ahri ya. Sa Jinx. Tek Q'ya shitbow'u gitti. Orayı gördünüz mü? Lan gel buraya gel. Gel gel. Karma da onu kesti. Gel la gel. Gel gel, iki kişi alırız. Bug'da kaldı, Q saymadı. Yo, bug'da kalmadı. Tek Q'mla shield bow'unu aldım. Şeyin. Jinx'in. Aa, shield bow yokmuş lan. Harbiden benim Q'm niye hasar vermedi? Ben Q'm shield bow'una gitti sandım. Bak abicim, bir support bir rengar, bak ne kadar basit alıyoruz. Seri bir reset. 3K 400 gold'umuz var. Navori ver abicim. Abicim oradan bir... Ya da ben hatta şeyden önce, Kanosamış'tan önce bir ruh gömleği çekeceğim ya. Bir de aslında asıl olay benim aslında büyü direnci vermesinden daha çok W'mdaki verilen canı fazlalaştırıyor. Ahri bir de öldü. Koş lan koş. Beni mi keseceksiniz gençler? Kesiyorlar lan. Shitbow'um var. Eyle tutacağım. Aa, Zhonya bastı. Pıt. Lan vuramadım. Onu da kes, onu da kes, onu da kes. Tamam abicim ya. YouTube videosu da çıktı da çok basit oldu ya. Yani Malphite bile havaya kaldırınca şey oluyor. Bitmez ki maç. Çok kalkan var ya. Biter mi? Biter mi? Bitti. Bitti, bitti. Abi Rengar kuleyi yok ediyor. Yok yok. Saldırı hızı alıyor. Q'su da vuruyor. Ama şimdi bir tık da fazla basit oyundu biliyor musun? Atmaya da bilirim. Ata da bilirim. Yani net emin değilim şu anda.
<clears throat> 2 damga. Oynuyoruz oynuyoruz, 60'larda gidip geliyoruz zaten anasını satayım. Support'a bir parmak. 17K hasarımız, ölüm başına 6093 tanklamamız var, gayet iyi. Aynı derecedeki oyuncuların %100 kadarından daha yüksek bir performansa sahipmişiz. Dakika başına 774, 7, 9, 9K neredeyse 10K, 10K ya 10K'dan 3 eksik 5, 5 yukarı, 3 aşağı 5 yukarı filan hadi yenilememiz var, can yenilememiz. Agalarım, izlediğiniz için teşekkürler. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.